Herkese merhaba, ben Denebunu Pazarlama ekibinden Ceren. Bize en çok gelen sorulardan biri, mailime ücretsiz kutu düştü ama profilimde göremiyorum. Ya da ücretsiz kutu kazanmışım, süresini kaçırdım, tekrar bana kutu çıkmayacak mı gibi sorular alıyoruz. Bizim ücretsiz kutularımız bildiğiniz gibi hedef kitle doğrultusunda profillere tanımlanıyor. Her ücretsiz kutunun farklı talep etme süreleri bulunuyor. Bu kutudan kutuya değişiklik gösterebiliyor. Mail yoluyla eğer Denebunu uygulamasını indirmişseniz bildirim yoluyla sizi haberdar ediyoruz. Daha sonrasında da sizden bu talep etme süresi içerisinde kutuyu onaylamanızı bekliyoruz. Onaylama gerçekleştirdikten sonra süreç devam ediyor ve kutunun sizin evinize ücretsiz bir şekilde kargolanmasına geçiyoruz. Sürenin aşılması durumunda o ayın kutusunu ne yazık ki talep edemiyor oluyorsunuz ve hakkınız farklı bir Denebunu üyesine devrediyor. Ancak asla ve asla bu kutu ileriki ayların ücretsiz kutuları için bir engel değil. Her ay aynı şekilde hedef kitleye uymanız doğrultusunda ücretsiz kutu alma hakkınız bulunmaktadır. Farklı sorularınız var ise aşağıda yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bay bay.